Anime ödülleri. Her sene en büyük anime izleme platformu olan Crunchyroll tarafından düzenlenen ve bu sene 32 dalda ödülün verildiği bir tören düzenlendi geçen hafta. Biz de canlı yayında bu töreni an beyan izlemeye karar verdik. Bu arada Kick yayınlarına gelmeyi unutmayın, haftanın 4-5 günü yayındayım. Yayındaki ben dahil herkes bu törenin hakkaniyetli bir tören olmayacağının bilincindeydi. Çünkü hiçbir zaman birkaç tane istisna dışında hak eden anime ödülü almıyor. Belki bu sene biraz daha farklı olabilir diye düşünmüştüm. Bütün ödülleri süpürüp gidecek kadar fark açan bir anime yoktu. En azından ben ve Sayın Chat öyle düşünmüştü. Yanlış düşünmüşüz. Videoda 32 ödülün hepsinden bahsetmeyeceğim çünkü hepsi önemli ödüller değil ve o kadar fazla vaktim yok. Bir de üstüne üstlük üşeniyorum. Yalan olmasın. En iyi Isekai dalında Konosuba, Mushoku Tensei, ReZero, Shangri-La Frontier, nedense Suicide Squad Isekai ve Slime aday olarak gösterildi. Ve iyi bir başlangıç yapıp ödülü ReZero'ya verdiler. Burada Mushoku Tensei'ye verilseydi de çok problem etmezdim ancak adayların arasından Suicide Squad'ın olması baya baya bir garip. Berbat bir anime çünkü. Objektif olarak berbat. Ben kendim düşünmüyorum bunu. Anime izleyen insanların büyük bir çoğunluğu Suicide Squad Isekai'nin iğrenç bir anime olduğunun farkında. O yüzden neden aday bilmiyorum, hani birazcık şüpheye düşürmüyor değil. Diğer bütün adaylar belirli bir kalitenin üzerindeyken Suicide Squad yerin dibinde falan. En iyi hayattan kesitler dalında Laid Back Camp, Makeine, Mr. Villain's Day Off, Nokotan, Euphonium ve The Dangers in My Heart vardı. Kazanan ise Makeine oldu. Hak edilmiş bir ödül. Normalden daha farklı bir şey deneyip romantizm animelerindeki yan karakter tiplemesini ana karakter olarak kullanmak çok iyi bir fikirdi ki ödülünü de almış. Dangers in My Heart ve Nokotan da çok keyifli animelerdir bu arada, izlemediyseniz öneririm. En iyi romantizmde ise A Sign of Affection, Blue Box, Makeine, Ranma, Scott Pilgrim ve The Dangers in My Heart vardı. İlk skandal seçimimiz de burada ortaya çıktı çünkü burada ödülü Blue Box'a vermek büyük saçmalık. Evet, animasyonları çok güzeldi, karakter çizimleri ben nefret etsem de iş görür seviyede ama bu kadar. Blue Box bittikten sonra üzerine konuşabileceğim bir anime değil çünkü herhangi bir romantizm animesinden farkı yok. Öte yandan Makeine'de, Dangers in My Heart'ta biraz daha yenilikçi romantizmler. Ha tabii ki yenilikçi olmaları ödül kazanmaları için yeterli değil ama iyi animasyonda ödül kazanmak için yeterli değil. Bu konuya ileride geleceğiz gerçi. En iyi komedi ödülünde ise işler iyice çatlamaya başlıyor benim için. Dungeon Meshi, Konosuba, Nokotan, Ranma ve Spy Family gibi animelerin arasından kazanan anime Mashle oldu. Şaka gibi. Ya bence bu ödül kesin be kesin Dungeon Meshi'nin olmalıydı ama herkes izlemedi diyelim veya benim mizahım genel kitleyle uyuşmuyor diyelim. Konosuba'da, Spy Family'de kat kat daha komik animeler. Büyük bir haksızlık var burada bana kalırsa. Ha tabii ki ben Mashle'ı sevmediğim için taraflı yorum yapıyor olabilirim. Bunu da reddetmem. O yüzden yorumlarda Mashle seven insanların tarafsız yorumlarını okumak en mantıklısı olur.
En iyi aksiyon animesinde Bleach, Dandadan, Demon Slayer, Kaiju No. 8, Solo Leveling ve Windbreaker aday gösterildi. Tahmin edebileceğiniz gibi kazanan Solo Leveling oldu ki hak ederek kazandığı nadir ödüllerden birisi bu. Tabi burada Bleach'de, Kaiju'da, Dandadan'da hepsi kazanabilirdi ama dürüst yorumum Solo Leveling'in hepsinden bir tık daha üstte olduğu yönünde. En iyi drama kategorisinde A Sign of Affection, Dede Dede, bu ne bilmiyorum bu arada. Dede Dede neymiş ya? Frieren, Oshi no Ko, Pluto ve Kusuriya yer aldı. Ödülü ise son 5 senenin en iyi animelerinden biri olan Frieren kazandı. Kendisi hakkında şu an çok konuşmayacağım. Daha önemli ödüllerde bahsederiz kendisinden. Pluto ve Kusuriya'nın da bu ödüllerde ciddi adaylar olduğunu söylemekte fayda var. Hazır Frieren'in aldığı bir ödülden bahsetmişken diğer bir kazandığı ödüle atlayalım hemen. En iyi arka plan çizimleri ödülünü Dandadan, Dungeon Meshi, Demon Slayer, Pluto ve Kusuriya'ya karşıyken kazandı. Ve açık konuşayım, buradaki Demon Slayer dışında her anime bu ödülü hak ediyordu. Kim alsaydı yine aynı şeyleri diyecek. En iyi karakter dizaynları ödülünü Dandadan, Dungeon Meshi, Demon Slayer, Frieren, Kaiju No. 8 ve Kusuriya'nın arasından Dandadan kazandı. Bu benim Dandadan videosunda özellikle övdüğüm bir şeydi. Dandadan karakter dizaynları konusunda inanılmaz iyi bir iş çıkartmıştı. Herkes kendine özgü ve unutulması zor karakterlerdi. Ha bunu diğer animeler alabilir miydi? Bence evet. Buradaki her anime birbiriyle yarışır bu konuda. En iyi animasyon ödülü ise bayağı bir akıl tutulmasıydı benim için. Dandadan, Dungeon Meshi, Demon Slayer, Frieren, Kaiju ve Solo Leveling'in aday olduğu bu kategoride ödül Demon Slayer'a gitti. Abicim yapmayın etmeyin Allah aşkına ya. Bu ödülü Demon Slayer'a vermelerinin sebebini ben çok iyi biliyorum aslında. O yüzden siz de bilin. Şu patlama sahnesi abi. Evet, süper bir animasyon, harika ama 20-30 saniyelik bir kısımdan kimseye ödül verilmemeli. Bu ödül Solo Leveling'e gitmeliydi mesela. Ya da Kaiju'ya. Çünkü kağıt üstünde genele vurup baktığımızda, en azından Demon Slayer'ın bu sezonu için konuşuyorum, diğer animelere göre vasat da animasyon bakımından. Ben bunu tamamen birilerini mutlu etme çabasıyla yapılmış bir hareket olarak görüyorum. Yalan olmasın. En iyi müzik ödülü ise bir öncekinden çok daha kötü bir seçime sahipti. Bleach, Dandadan, Demon Slayer, Frieren, Look Back ve Solo Leveling'in arasından Solo Leveling kazandı. Buradaki en kötü ikinci, üçüncü adaya ödül vermek tamamen adam kayırmaktır. Müziklerin aşırı derecede önem taşıdığı Look Back varken, Dandadan varken, Frieren varken, hele hele Bleach varken bu ödül Solo Leveling'e verilmez, verilemez. Akılda kalıcı birkaç parçaya sahip olduğu doğrudur ancak neredeyse aday olan diğer animelerin hepsi daha iyi. Ya Bleach ya Look Back almalıydı bunu. Ama işte ya 9 yaşındaki Solo Leveling fanları oy verme faslında favori animelerini gördüğü gibi düşünmeden oy verdiler ya da feci bir eyyam dönüyor burada. En iyi yönetmen ödülünde ise törenin tek iyi anı yaşandı. Dandadan, Demon Slayer, Frieren, One Piece Fan Letter, Kusuriya ve Dungeon Meshi'nin aday olduğu bu dalda Frieren'in yönetmeni Keiichiro Saito kazandı ve ödül alanına kucağında Frieren peluşuyla geldi.
Tatlı bir andı ve muhtemelen şovun en iyi anıydı. Artı olarak da hak edilmiş bir ödüldü. Mükemmel bir yönetmenlik başarısı Frieren. Öte yandan bu ödüle aday olan herkes hak etmişti bence. Özellikle One Piece Fan Letter'ın da altını çizmek isterim. Saçmalığın daniskası olarak adlandıracağım bir diğer ödül ise en iyi orijinal anime ödülünün Ninja Kamui'ye gitmesi oldu. Bu ödül herhangi bir mangaya veya novele ait olmayan yapımların aday gösterildiği bir ödül. Adayların Buchigiri, Girls Band Cry, Yorukura, Metallic Rogue ve Shumatsu Train olduğu bir ödülde kazananı Ninja Kamui yapmak komik ve bu ödüllerin ne kadar gerçeklikten uzak olduğunu kanıtlar nitelikte bir şey. Abicim bu anime yarısından sonra batmadı mı ya? Aynı şeyi mi izledik biz? Size sadece ilk 3 bölümünü mü izlettiler bu animenin? Yani animasyonları şundan şuna dönen bir animeye ödül vermek hiç olacak iş mi ya? Burada ödül bu rezil rüsva anime dışındaki her animeye gidebilirdi. Tercihim Yorukura veya Girls Band Cry olurdu ancak Ninja Kamui aynı animeler 5000 sene boyunca çıkmaya devam etsin, 5000'inde de ödül kazanmayı hak etmeyecek. O kadar kötü bir yapım. En iyi yeni seri ödülü de büyük bir komedi ama konuşacağım konular video sonundakiyle aynı olacağı için beklemeyi tercih ediyorum. Dandadan, Dungeon Meshi, Frieren, Kaiju, Solo Leveling ve Kusuriya'nın arasından tahmin edebileceğiniz gibi ödül Solo Leveling'in oldu. Aynen. Evet. En iyi devam eden seri ödülünde ise büyük bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum ben. Bleach, Demon Slayer, My Hero Academia, One Piece, Oshi no Ko ve Spy Family adayken kazanan Demon Slayer oldu. Ben One Piece hayranı falan değilim ancak en iyi devam eden seri adı altında bir ödül veriyorsan o ödül çıktığı bir günden beri listelerde en üstlerde olan, hiçbir zaman düşmemiş ve en uzun süre boyunca izlenilebilirliğini korumuş One Piece'in olmalı. Bu kadar basit bir mantık bu aslında. En iyi yan karakter ödülünde ise Fern, Himmel, Jinshi, Seiko, Senshi ve Turbonine yer alıyordu. Dilerseniz bundaki düşüncem ve sevincimi yayındaki beni izleyerek görün. Fern, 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 Fern istiyorum şu an.
Beyond Journey's End, Jinshi, The Apothecary Diaries, Seiko, Dandadan.
Diyelim havada şu an.
Fern, Beyond Journey's End.
Evet! Yılın filmi ödülünde Haikyuu'nun filmi, Look Back, Mononoke'nin filmi, My Hero Academia'nın filmi, Spy Family'nin filmi ve The Colors Within aday oldu. Burada Mononoke'nin kazanmasını isterdim ancak fazla hayalperest bir istek olurdu bu. Nitekim Look Back kazandı ve gram üzülmedim. Fujimoto'nun yaptığı başka bir mükemmel yapım da. Geldik en önemli iki ödüle. En iyi ana karakter ödülündeki adaylarımız Frieren, Kafka, Momo, Okarun, Mama ve Sung Jin-woo'ydu. Kazanan ise buradaki en az hak eden karakteri yani Sung Jin-woo'ya gitti.
Bir karakterin tek kişilik özelliği havalı olmaktan ibaretse ona bırakın ödül vermeyi, cebimdeki yırtık 5 lirayı bile vermem. Bakın bunları tarafsız bir şekilde söylüyorum. Daha bazı konularda çok taraflıyım, yalan yok. Mashle nefretim gibi mesela. Ancak özel olarak Solo Leveling'e karşı bir nefretim yok. Zaten hak ettiği ödülleri de hak etti dedim. En iyi ana karakter ödülü hak ettiği bir ödül değil. Yahu son yıllarda çıkmış en iyi 3 kadın karakter de aynı oylamada. Momo, Frieren ve Maomao harika karakterler. Gerek yazılmışlık, gerek karakter özellikleri, gerek tutarlılık olarak 10 gömlek üstteler şu lavuktan. İnsanların ben kadın ana karakter sevmiyorum olgusunu bırakması lazım. Çünkü kaybetmelerinin tek nedenini bu olarak görüyorum. Bu videoyu izleyeceklerin arasında da vardır eminim böyle düşünen. Düşünmeyin abi. Neden olmasın ki kadın ana karakter mesela? Bal gibi oluyor. Geçmişte de oldu. Bakın Black Lagoon'a, bakın Claymore'a, bakın Ghost in the Shell'e, bakın Lain'e, bakın Houseki no Kuni'ye, bakın Ergo Proxy'ye. Hepsi mükemmel ana kadın karakterlere sahip. Keza bu aday gösterilen 3 karakter de. Hatta bazı durumlarda kadın ana karakterler çok daha iyi oluyor. Frieren'in ana karakteri erkek bir elf olsaydı bize geçirdiği duygunun çeyreğini bile geçiremezdi mesela. Hele Kusuriya zaten böyle bir anime olmazdı direkt ana karakterin cinsiyeti erkek olsaydı. Benim sizden tek ricam, böyle bir ön yargınız varsa gidin bu 3 animeden hoşunuza gideni seçin ve izleyin. Eğer hala Sung Jin-woo daha iyi bir karakter derseniz hiçbir şey demeden köşeye çekilirim, ancak bunun objektiflikten oldukça uzak bir yorum olduğunu düşünüyorum. Ya mesela illa ezikten havalıya geçen bir karakter isteğiniz mi var? Onda bile Okarun daha iyi bir karakter. Kırın ön yargılarınızı. Kadın ana karakterler animelerde olmalı ve sayısı artmalı. Sektör yerinde saydığı sürece aynı animelerin farklı versiyonlarını döne döne izlemek durumunda kalacağız çünkü. Ve geldik son ödüle. 2024'ün en iyi animesi ödülüne. Adaylarımız Dandadan, Dungeon Meshi, Frieren, Kaiju No. 8, Solo Leveling ve Kusuriya. Kazananı ve hakkında ne düşündüğümü yine yayındaki tepkime bırakıyorum. Solo Leveling'e verirseler yayını kapatıp gideceğim direkt.
薬屋の独り言。
Ya hadi ya, hadi ya, aynen ya.
Solo Leveling.
Aynen. Bu artık son noktaydı. Bir animenin senenin en iyisi kalibresinde bir ödül kazanması için belirli başlı kriterler olması şart. Hikaye kötü, karakter desen yok, müzikler eh, dizaynlar ve mekan seçimleri kötü. Bir tek animasyon ve aksiyon konusunda iyi olan bir animeye yılın en iyisi ödülünü vermek saçmalıktan başka bir şey değil. Benim adayım Frieren'di mesela. Hikayesi şaheser, karakterleri en çok öne çıkan yönü zaten ve eşsiz. Müzikler gayet iyi, dizayn ve mekan seçimleri güzel, animasyon çok iyi, aksiyon olduğu zaman çok iyi. Frieren'in kötü yaptığı şey sayısı çok az. Dandadan için de geçerli bu ki bir diğer adayım da oydu. Zaten Crunchyroll'un ödül açıklamasında en iyi hikaye anlatımına sahip, en yaratıcı animelerin seçildiğine dair bir ibare var. Bu ikisi de Solo Leveling'de var olan şeyler değil. Evet, çok iyi dövüş sahneleri var, animasyonlar harika, Sung Jin-woo abim evet çok havalı, en auralı o, en sigma o evet, ama buna ödül verilmez abicim. Ayrı olarak buna bir ödül var zaten.
Neye dayanarak alıyor ki mesela Solo Leveling bu ödülü? Aralarındaki en popüler anime olması mı bu ödülü ona kazandırıyor? O zaman bu ödülün adını 2024'ün en popüler animesi diye değiştireceksin ki mantık çerçevesine otursun. Anlıyorum, Solo Leveling gelmiş geçmiş en büyük manhwa. Eminim aranızdan çok fazla sevip bayılan var bu animeyi ama biraz gerçekçi yaklaşmamız lazım bu işe. Yılın animesi gibi ödüller beyninizi kapatıp izleyeceğiniz dövüş mastürbasyonlarından daha fazlası olan şeylere verilmeli. Yoksa çıksın bir stüdyo, bir adam var herkesi dövüyor diye bir hikaye çıkartsın, aşırı iyi animasyonlar yapsın, ana karakter çok havalı olsun, her sene ödülü ona verelim. İsimden dolayı böyle ödüller vermek sadece böyle şeylerin keyfini kaçıran şeyler. Ben bir de sektörün içinde olsaydım nasıl olurdu diye düşünüyorum bunu. Kaiju No. 8'te çalıştım mesela veya yapımcısıyım bu animenin. O kadar çok aday gösterildiğim yerde bir tane bile ödül kazanamamak beni çok şaşırtırdı. Özellikle yanımda 13 dalda 9 ödül kazanan Solo Leveling varsa. Bakalım mesela yılın animesi ödülüne aday gösterilen animeler kaç tane dalda aday olmuş ve kaçını kazanmış. Dandadan aday olduğu 20 daldan sadece 3 ödül kazanmayı başarabilmiş. Dungeon Meshi 16 daldan hiç ödül kazanamamış. Kaiju No. 8 15 dalda hiçbir ödül alamamış. Kusuriya ise 13 dalda sadece 1 ödül kazanmış. Frieren ise 29 dalda adayken sadece 4 ödül kazanabilmiş. Solo Leveling ise 13 dalda 9 ödül kazandı. Peki sorarım size. 29 ve 20 dalda aday gösterilen animeler yılın animesinde 13 dalda aday gösterilen bir animeden nasıl daha kötü olabiliyor? Çünkü senenin animesi dediğimiz şey genele bakıldığında hangisi daha iyi diyerek karar verilen bir şey. 32 ödülün 29'una aday olmuş bir animeye senenin en iyi animesi ödülünü vermeyecekseniz bu töreni hiç düzenlemeyin. Rezillik abicim, rezillik. Neyse gidiyorum ben, sinirim bozuldu yine. Abone olun, yayınlara da gelin, beraber sövelim Solo Leveling'i. Hadi bay bay, öpüyorum hepinizi.